Kanalıma hoş geldin güzel kardeşim. Beklediğin solo başvurular başladı. Şu anda yapman gereken hemen açıklama kısmına gidip solo başvuru linkine tıklıyorsunuz ve mutlaka ve mutlaka Steam Hex I D'niz, Steam'iniz çok önemli bu konuda. Yaş da aynı şekilde. Dün gece açtık, biraz geç saatlerde açtık ve ayın onunda başlayan bu maceramız on beşinde son bulup sesli mülakatlar alınacak. Herhangi bir ekipte olmanız, eskiden rollerden sizi tanımamız, bunlar önemli değil. O solo başvuruyu herkes yapacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. O yüzden sunucumuza gelin ve bu metayı bizle birlikte oynayın. Hikayenin dibine vuracağız çünkü farklı bir stil bu. Sizin istediğiniz ve geri dönüşler özellikle başvurulardan, özelden gelen mesajlarda inanılmaz güzel. Beklediğimiz, özlediğimiz saf, aile ve çete metalı bu sunucu harika tutar diyenler var. Soygun metalı, araba metalı ve özellikle sololara verilen önemi gösterdiğiniz için çok teşekkür ederiz diye yazan kardeşlerimiz var. Çünkü sololara force yok dedik ve sololar illegali çok rahat, safe bir şekilde yapabilecek bu sunucuda. Çok fazla solo oyuncumuz var. yedi, yalan olmasın, altı yediye yakın, e, şu anda ekip başvuruları var. Ekip başvuruları daha açılmadı. Lütfen özelden bu konuda yazmayalım. Onun duyurusunu zaten geçeceğiz. Ekip başvuru formumuzda olacak. O yüzden tarihler bizim için çok önemli arkadaşlar. Tarihi sizlere göstermek istiyorum. Bakın ben kaybolmayayım. on Temmuz dün gece açtık. on beş Temmuz sesli mülakat ve whitelist alımımız olacak. yirmi Temmuz ekip alımları başvurusunu duyurulara atacağım. Ve yirmi üç Temmuz, yirmi Temmuz'da tabii başvuruları okudukça patronlarla founder'ımız konuşacak. Founder'ımız bütün başvuruları ekiplerle işte neler veriyoruz, cart curt bunların hepsini konuşacak. yirmi üç Temmuz'da yetkili başvuru alımı olacak. Yetkililer bizim sunucumuzda P D ve Şerif departmanından alınmayacak. Çünkü destekte çok sıkıntı çıkıyor ve Şerif ve P D departmanından bir yetkili gelip de sizin desteğinize otomatikman bakamayacak. Yetkili ekip dedik. otuz Temmuz yetkili sesli mülakatlar alınacak. Ağustos'un ilk haftası bir mani olmazsa veyahut da Ağustos'un onu gibi, ilk haftası gibi sunucumuzda arkadaşlar açılacak. Her şeye sağlam gitmek istiyoruz çünkü. Sunucumuzda üç tane legal mes-, e, departmana döndüm. Bunlar şu anda P D ekibimiz hazır. Şerif için ekip başvurularında şerif için de başvuru yapabileceksiniz. Hem aile çete artı şerif. E M S bunun için de yapabilirsiniz. Ve artı ilaveten arkadaşlar sunucumuzda S A S P olacak. S A S P'ımız founder olacak. Yetkili ekiplerin olduğu S A S P şehrin hem legal sorumlusu, founder olarak O C anlamda da legal sorumlusu olacak. S A S P da oluyor arkadaşlar. Ama S A S P niye oluyor? Zaten onun başında founder'ımız ve yetkili ekip olacağı için o ekipte bizim kendi ekibimiz. O yüzden hem P D'yi hem Şerif'i dizginleme görevini görecek hem de sizlere hikayenin dibine vuracağınız o hikaye rol paslarını atan ekip olacak. Ve bu sayede legalin bir kontrolcüsü olacak. Ve bu kişi bir founder. Kavga çıkmaması adına ekip ve aileler arasında onu da söyleyelim. Ve bir diğer konu şu.
Bir diğer konu şu. Şu anda başvurularınızı mutlaka ve mutlaka bekliyorum. Gelin. Açıldı. Herkes gelsin abi. Tek isteğim şu. Yazmayın. Ne zaman zaten hemen okunuyor. Attıkça seri seri bir şekilde adminlerimiz arkadaşlar e, okumaya başlıyorlar ve e, sizlere de mülakat permini veriyorlar. Ben kaçırmayın derim. Yani bu sunucuyu cidden kaçırmayın. E, kendi sunucum diye demiyorum bunu. Neden demiyorum? Çünkü beni artık biliyorsunuz, tanıyorsunuz. Bu aile metalı sunucuların e, önde geleni olduk. Genellikle işte hep derler ya şöyle işte aile metası falan, low R P falan, alakası yok. G T A beşin, bunu niye söylüyorum? Çok söyleyen vardı. G T A beşin ana metası zaten e, Vice City'den tut G T A üçüne kadar inelim, ikisine kadar. <laughs> Yani e, direkt aile kartel baron metalıdır zaten. Bunu bilmeyenler var. Çete metalıdır. Yani bunu low R P gibi görmeyin. Biz de ne dedik? Low R P olmaması için e, arkadaşlar olabildiğince hikaye rol paslarını sizlere vereceğiz. Lütfen gelin ve çok güzel, bakın haritamız bitmiş durumda artık. Her şey bitti. Sizleri bekliyoruz arkadaşlar. Hadi gelin. Herkes başvuru yapsın. Hadi gelin. Eski o eskiden oynadığımız dönemlerdeki aileler, işte o senin istediğin sunucu. Biliyorum her sunucuya gidiyorsun. Hep sosyal, işte farklı metalar ama G T A'nın ana metasını burada oynayacaksın. Tamam. Ben sana bunu vaat ediyorum. Onu da söyleyelim. Özelden çok yazılan şeyleri okumuyorum. Founder'a yazarsanız, üst yetkililerimize yazarsanız okuyacaklardır. Ee, sizleri seviyorum abi. Gelin başvurunuzu atın. Akşamleyin saat e, yedi gibi. yedi veya en fazla sekiz Twitch yayınındayız. Orada da arkadaşlar güzel muhabbet edelim. Metamızı daha da güzel anlatalım sizlere. Ben de sabırsızım valla. <laughs> O yüzden sizin gelmenizi bekliyorum. Ailemize gelin. Bekliyoruz herkesi. Görüşürüz.